Amerika Artı kanalına hoş geldiniz sevgili izleyenler. Furkan Hocam sen de hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
Evet, bir seyyah gibi dünya turuna devam ediyorsun ama Amerika'da gündem ağır, gündem yoğun. Trump yine güzel başlıklar verdi bize. İstersen vakit kaybetmeden başlıklara geçmek istiyorum.
Tabii.
Şimdi birçoğumuz Amerika'nın farklı yerlerinde yaşıyoruz ama Türkiye'de yaşayanlar için Amerika o kadar büyük bir coğrafya olduğu hissedilmiyor. Olaylar Kaliforniya'da, batı yakasında yaşanıyor. Hatta Kaliforniya'nın da Los Angeles kentinde yaşanıyor. Ama Los Angeles kenti Amerika'nın en büyük 3 kentinden bir tanesi. Şimdi bu kentte başlayan barışçıl protestolar vardı ve bu protestolar daha sonrasında vites yükselterek devam etti ve hoş olmayan, asla tasvip edemeyeceğimiz görüntülere aldı. Görüntülere, bir vandalizme doğru yol aldı. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri diyoruz biz. Yani aslında her bir eyalet desek de bunlar devlet. Ama kafamız karışıyor. Mesela dediler ki Trump National Guard'ları ve Navy'yi yaklaşık 7000 kişiye kadar çıktı sayı gönderdi ama Kaliforniya'nın valisi yani başkanı dediğimiz kişi ben çağırmadım, bu hukuksuz, bunu yargıya taşıyacağım dedi. Bunun akabinde Trump cephesi de Kaliforniya valisinin suç işlediğini ve tutuklanması gerektiğini söyledi. Kaliforniya valisi hiç vites düşürmedi. Hadi gel yakala beni sıkı çocuk dedi. Biz Kaliforniya valisini senden tanımıştık. Özellikle ben kendi adıma söyleyeyim. Demokrat Parti'nin alternatif başkan adaylarından birisi olduğunu söylemiştim Biden'ın yerine. Ama 2024 seçimlerine katılmamıştı. Anladığım kadarıyla 2028 seçimlerine katılması garanti altına alınıyor şu andaki süreçte. Çünkü Trump bizzat kendisini hedef alıyor. Şimdi böyle genel bir özet geçtikten sonra şuradan başlamak istiyorum. Bir, eyaletler ve Birleşik Devletler federal ilişkisi nasıl? İkincisi, yaklaşık 50 yıldır böyle bir olayın yaşanmadığı söyleniyor. Ne yaşanmıyor 50 yıldır? Üçüncüsü, bu hukuka taşınan süreçle ilgili bize neler aktarmak istersin?
Evet. Bu yaşananlar, yani Kaliforniya'da bu göçmenlik, Trump'ın göçmenlik karşıtı yasalarının sonucu olarak ortaya çıkan bu protestolar aslında Kaliforniya gibi bir yerde çıkması normaldi. Yani orada hani sonuçta göçmen nüfus var. Tepki gösterildi.
Çoğu zaman uzun zamandır yaşanmayan şey şu. Birincisi Kaliforniya'da böyle artık hani büyük bir toplumsal gerginliğe dönüşecek bir süreç 30 yıldır yaşanmıyordu. En son 90'larda bir polis şiddetine karşı bir böyle bir tepki vardı. Rodney King mesela dövülmüştü sokak ortasında, hastanelik edilmişti. O zaman olmuştu. Bir de ne hiç yaşanmadı? Ulusal muhafızlar direkt başkan tarafından, yani vali istenmeden, yani valinin istemesi dışında direkt Amerikan başkanının direkt ulusal muhafızları bir eyalete yollaması hiç yaşanmamıştı neredeyse. En son yaşanan önemli örneklerden bir tanesi ta 1950'lerde güney eyaletlerde siyahlarla beyazların aynı okula gitmesi isteniyordu o zaman. Ancak bazı eyaletler buna karşı çıkınca dönemin Amerikan başkanı Dwight Eisenhower Alabama valisi istemese de oradaki ulusal muhafızları aktive etti ve o siyahi öğrencilerin okula gitmesini sağladı. Mesela bu bir örnektir. Yani normalde ama ulusal muhafız dediğimiz şudur. Yani içerideki herhangi bir sıkıntıya destek olacak, yardım edecek. Mesela 6 Ocak protestoları olmuştu işte Washington DC'de. O zaman oradaki polisin gücü yetmediği için ulusal muhafızlar müdahale olmuştu. Maryland'den falan Virginia'dan gelmişti. Hani o zaman genelde şöyle olur yani vali ister der ki ya bana lazım çünkü eyaletimde büyük bir sıkıntı var. Mesela atıyorum yangın oldu, deprem oldu, bir şey, kaos. Ve başkan da bunları aktive eder. Ancak bu sefer Trump'ın Gavin Newsom'a sormadan bunu aktive etmesi Gavin Newsom şöyle bir tepkiyle çıktı ortaya. Biraz da belki de haklı olarak yani ben zaten sıkıntı olsaydı senden isteyecektim. Niye ben istemeden gönderdim? Sen burada şov yapıyorsun dedi. Yani Trump aslında biraz da hani oradaki ortamı ya bak işte ne kadar kaotik bir ortam var. Gene işte vandallik olacak vesaireye getirmeye çalıştı sanki gibi gösterildi. Tabi buna karşılık da yani Trump dedi ki sen misin öyle diyen, al sana bir de 700 tane de Marine, ha bir de 2000 tane daha ulusal muhafız gibisinden. Ve Trump'ın söylemi de şu: ben bu muhafızları göndermeseydim orası iyice karışacaktı. O yüzden bana dua edeceğine böyle şikayet ediyorsun. Ve son durumda mahkemelik oluyorlar. Öyle gözüküyor. Kaliforniya Başsavcısı mahkemeye verdi Trump hükümetini. Burada bize aslında çok güzel bir örnek oluyor bu. Yani şu açıdan örnek oluyor. Amerika'da federal devletle eyaletin ilişkisinin aslında yeri geldiğinde ne kadar gerginleşebileceğini, ne kadar böyle uçlarda yaşandığını gösteriyor bize. Yani Hani eyalet dediğiniz aslında federalin altındaki bir kurumdur. Yani bir hiyerarşi vardır orada. Ancak yeri geldiğinde eyaletler de kendi sovereignty dedikleri, yani bağımsızlığını korumak isterler. Çünkü sonuçta ekonomi onlara emanet eyalette. Yani eyalet hükümetine emanet veya işte oradaki düzen, nizam onlara emanet. O yüzden
Ya bir devlet ve bu devlet dünyadaki en büyük ekonomilerden birisini yönetebilecek büyüklükte bir devlet.
evet,
Ve bu devletin %70'i Latino kökenli.
evet.
Beyazlar Kaliforniya'da azınlık konumuna geçmiş durumda.
Hı hı.
Aslında bütün süreç buradan patlak veriyor gibi geliyor. Çünkü Trump'ın söylemlerine baktığımızda Meksika bayrağının açılmasından çok rahatsız olduğunu görüyoruz. Ama yani sürecin bu noktaya gelmesinde her iki tarafta birbirini suçlarken sürecin yönetilememiş olması, bu noktaya gelmesinde her iki tarafın da sorumlu olduğu ortaya çıkmıyor mu?
Tabii şöyle, şimdi birincisi Kaliforniya'nın bu konuda daha önceki yanlış adımlarının bir etkisi var. Yani zaten Trump'ın yanlış adımları var. Onları zaten görüyoruz işte. Yani çok böyle yeri geldiğinde keyfi karar alması, işte sert kararları birden çıkarıp sonra vazgeçmesi falan gibi şeyler ama Kaliforniya'nın da şöyle bir sıkıntısı var. Kaliforniya'da da biraz da kendi halkının oluşturduğu bir şey. Çok şimdi biraz ders gibi olacak ama Kaliforniya'da maalesef şöyle bir şey var. Halk biraz bencil. Öyle söyleyeyim. Yani çok net bir genel bir tabirle. O ne demek istiyorum? Genelde Kaliforniya'da yaşayanlar kendi yaşadığı çevre iyi olsun yeter derler. Yani hani çok civarı böyle eyaletin geneline bakmak istemez. O yüzden Kaliforniya biraz karışık bir yerdir. Yani kolay bir şekilde böyle segregasyon veya bir böyle bıçakla kesilmiş gibi bazı yerler vardır yani. Hani böyle bir yer çok fakir, bir yer çok zengin. Biraz maalesef o konuda ben çok beğenmediğim bir eyalet ve bu da tabii böyle toplu protestolara çok müsait olacak bir yer. Yani çünkü burada insanların hem ekonomik buhran hem işte böyle siyasi buhran, yani böyle göçmenlik konusunda sıkıntı çekmeleri çok normal. O yüzden Kaliforniya'nın da kendisinin bir hatası ve Gavin Newsom'un da bir hatası var ki Gavin Newsom zaten ben en son daha bir iki ay önce Sacramento'daydım, Kaliforniya'nın başkenti. Hani insanlar pek sevmiyor gibi zaten orada da. Yani eyalet içinde pek sevilmeyen bir vali olmuş, onu söyleyeyim.
Yani şimdi şöyle bir şeyden bahsediyorsun. Ekonominin temel sorunlardan bir tanesi olan bölüşümle ilgili adil bir paylaşım olmadığını ve gelir seviyesindeki farkın çok yüksek olduğunu, bu yüksek farktan kaynaklı o provokasyonlara açık olduğunu ve herhangi bir eylemin çok hızlı bir şekilde büyüdüğünü söylüyorsun. Şimdi aslında baktığımızda olay şuradan patlak verdi. O zaman oraya geri dönüş yapalım.
Tabii.
ICE. ICE çok sert bir şekilde bir operasyon yapıyor. Ve hani bu operasyonları yaparken aslında sert olmak, daha da sert olmak istiyorlar. Çünkü Yasa dışı göçmeni korkutarak da durdurmak istiyorlar ki bu konuda Trump yönetimi başarılı. Yani sınırdan kaçak geçişler durdu denilebilir. Ama Kaliforniya gibi veya Los Angeles gibi yüksek sayıda göçmenin olduğu veya göçmen asıllı vatandaşın olduğu mahallelerde bu sert operasyonlar sanırım sabırları tüketti. Ve her şey başladı.
Doğru. Evet, yani tabii zaten meselenin başlangıcı göçmenlik. Onda sıkıntı yok. Yani Kaliforniya'da başlamasının zaten sebebi de biraz o dediğin gibi göçmen ağırlıklı bir eyalet ve özellikle Trump'ın hedeflediği göçmenlerin ağırlıkta olduğu bir eyalet. Latin kökenli göçmenlerin, işte Hispanik, Meksikalıların olduğu bir eyalet. O yüzden Kaliforniya'da başladı zaten. Ki Kaliforniya'nın zaten dediğim gibi biraz da böyle bu eylemler konusunda bir geçmişi de vardır. Yani daha önce mesela bu bahsettiğim işte Rodney King olayında da işte ırk üzerinden başlayan böyle bir, hani daha sonra ırk ayrımına yürüyen bir polis şiddeti üzerinden başlayan bir eylem vardı. Yani biraz böyle sisteme baş kaldırı konusunda Kaliforniya'nın bir şeyi vardır, itibarı vardır. Onu söyleyeyim.
Evet, buradan hemen bundan önce başlamış Trump-Elon Musk gerginliğine geçmek istiyorum. Evet, Elon Musk hayatımızda gördüğümüz en sert U dönüşünü yaptı. Öncelikle bu Kaliforniya'daki eylemlerle ilgili Başkan Yardımcısı J.D. Vance'in tweetini retweetledi X'te. Daha sonra da bazı mesajlarını, Trump hakkındaki bizim de konuştuğumuz bazı mesajlarını sildi. Hemen akabinde de yani ben söylediğim bazı şeylerden pişmanım dedi. Tam olarak nelerden söylediğini söylemese de. Trump bu pişmanlık ve bu geri dönüşten memnun olduğunu söyledi. Sonra da ekledi. Ben Tesla'yı seviyorum. İyi bir firma. Ne dersin? Trump Elon Musk cephesinde neler yaşandı?
Şimdi biz bu geçen hafta yayını tam bitirdikten sonra bu mesele patlak verdi aslında. Hani tam cuma günü gibiydi galiba. Birden böyle bir ayrım yaşandı. Hatta sana dedim bir hemen bir canlı yayın mı açsak, hani bir bahsetsek. Ama biraz beklediğimiz iyi olmuş bence. Çünkü o kadar çok olay gelişti ki o süre içerisinde daha şimdi daha son durum çok daha farklı o zamankinden. Şimdi önce bir hemen geriye götüreyim. Neden bu başladı diye. Çünkü oradan Tesla'ya bağlayacağım. İlk baştaki ayrılıkta biraz Tesla meselesi vardı. Çünkü hatırlarsan orada ayrılırken, ayrılma tartışma, o kavga başlarken Musk'ın eleştirisi şey üzerineydi. Yeni geçecek olan vergi yasası üzerineydi. Ve Burada söylenenlere göre Musk'ın şöyle bir derdi vardı orada. Yani bu yeni vergi yasası geçince elektrikli arabalarda verilen insentive'ler kesilecek. Yani böyle indirimler diyelim mesela vergi indirimleri vesaire. Ve bu da işte Musk'ın şirketi olan Tesla'nın hiç işine gelmeyecekti. Satışları zaten kötüye giden bir firma. Özellikle Avrupa'da sıkıntı çekiyor. Bu sebepten Musk da eleştiride bulunmuştu ama tabii biraz sert bir eleştiride bulununca Trump da başta böyle bir şey üzüldüm falan dedi ama o da sonra geri durmadı ve hatta Trump'ın bazı böyle destekçileri Elon Musk işte ülkeden atalım, tutuklayalım, Tesla'ya, SpaceX'e el koyalım, devlet el koysun falan denmeye başlandı. Daha sonra ne oldu? Bugün gene işte biz bu yayını yaparken Perşembe günü yani Musk dedi ki ya ben biraz abarttım kusura bakma. Yani bunların şekeri mi düşüyor bu insanların? Tansiyonlarım yani bir şey oluyor ben anlamıyorum. Ya anlıyorum da <laughs> şöyle anlamıyorum. Yani bunun arkasında tam olarak ne yatıyor? Yani bir oyun muydu yoksa hakikaten böyle iki tane anlaşamayan arkadaşın karşılıklı bir çatışması mıydı? Bu biraz akıllara bu soru işareti geliyor. Yani ben her ne kadar böyle komplo teorilerini sevmeyen bir insan olsam da buradaki amaç neydi? O konuda benim biraz hala soru işaretlerim var.
Şimdi izin verirsen ben de bu konuda bir şeyler söylemek istiyorum Furkan. Elon Musk'ın babasıyla olan ilişkisiyle ilgili kendi anılarını yazdığı kitapta çok narsist bir kişilik yapısına sahip bir babayla büyüdüğünü ve hiçbir zaman onaylanmadığını ve hiçbir zaman tam olarak kendini tamamlanmış hissetmediğini belirtmişti. Ve hani bugün konuşulan konularda Trump'ın da tam olarak narsist bir kişilik yapısına sahip olduğunu söylüyor uzmanlar. Bu ilişki birazcık böyle bana kalırsa ben spekülasyon yapmak istiyorum. Bir borderline'la bir narsist kişilik yapısına sahip bir insanın aslında gönül ilişkilerinde yaşanır bu. Bu çok yüksek volümlü dalgalanmalara sahip olduğu bir ilişki olarak göreceğiz. Zaten Elon Musk da bir erkeğin bir erkeği sevebileceği maksimum seviyede seviyorum demişti biliyorsun. Elon Musk da bunu söylerken Trump da geri durmadı. Özellikle bu tartışmada sınırını korudu. Trump bunu iyi yönetti diye düşünüyorum.
Evet.
Çünkü kendisinin patron olduğunun farkında. Ve zaten sadece SpaceX olsun veyahut da Tesla olsun onu kimin patron olduğunu hatırlatma ile ilgili sadece bir şeyler söylemiş oldu. Daha bu hamur çok su götürür. Evet, buradan Çin'le Amerika Birleşik Devletleri arasında Trump'ın gündeme getirdiği %30 vergiyle başlanan %150'lere kadar çıkan tarife savaşlarında bugün Trump da Çin'de, Amerika'da herkes anlaşma, bir çerçeve anlaşması yapıldığını deklare etti.
Piyasalara baktım Furkan. Sana soru sormadan önce. Piyasaların hala kafası çok karışık. Piyasalar bu anlaşmaya şu an inanmıyor. Çünkü bir tarafta %155 var, diğer tarafta %110 var. Her iki tarafta buna okey diyor. Trump diyor ki çok güzel bir anlaşma yaptık diyor. Ben zaten diyor deal maker'ım diyor, yani anlaşmayı iyi yaparım diyor. Ancak çip konusu hala net değil. Amerika çiplerle ilgili kısıtlamaları ne hale getirecek çok net değil. Yine Çin'in elindeki koz olan bu özel mineraller dediğimiz minerallerle ilgili kısıtlamaları hangi takvime göre kaldıracağı belli değil. Amerika'nın Çinli misafirlere, Çinli öğrencilere, Çinli turistlere uygulamış olduğu sınırlamaları kaldıracağı söyleniyor. Direkt Trump tarafından söylendi. Sen ayrıntıları senden al.
Evet, bence şunu söyleyeyim öncelikle, yani bence piyasalar artık gelişmeleri değil de direkt belirsizliği fiyatlandırıyor gibi geliyor bana. Yani Trump belirsizliğini ya da Trump faktörünü fiyatlandırıyor artık bence. Çünkü dediğin gibi yani bugün bunu konuşuyoruz. Aa, Çin'le her şey yoluna girdi diyoruz ama haftaya birden çıkacak belki diyecek ki hadi Avrupa'ya taktım kafayı, %100 size vergi koyacağım falan diyebilir. Şimdi Çin'le olan mesele tabii hassas bir mesele. Çünkü bir açıdan yeni soğuk savaş aslında Çin'le yaşanacak gibi gözüküyor. Yaşanıyor da aslında. Yani dünyanın iki süper gücü haline geldi gene dünya. Bir yandan da ikisi de aslında birbirine çok böyle iç içe geçmiş iki ülkeden bahsediyoruz. Yani Amerika ve Çin'in birbiriyle aslında çok bağlantısı var. Mesela ben de bu sabah bir istatistiğe baktım. Amerika'da yabancı öğrenci sayısı olarak yani gelen ülke hangi ülkeden geliyormuş diye baktım. En çok gelen ülke birinci Hindistan, ikinci Çin. Yani 300 bin küsür tane Çinli öğrenci Amerika'da eğitim görüyor. Aynı şekilde yani Amerika'daki firmaların birçoğu Çin'de üretim yapıyor, ürün getirtiyor. O yüzden zaten bunun bir şekilde bir anlaşmaya varılması herkes tarafından isteniyordu. Belki de Trump hariç herkes. Burada Trump başta bir hani bir yeni bir deal koparabilir miyim diye düşündü. En sonunda işte geldiğimiz noktada %55 gibi bir rakamdan bahsediliyor şu anda Çin'e koyulacak vergi. Çin de Amerika'ya %10 gibi bir vergi konulacak deniyor. Tabii bu %55'i de açmışlar işte. %20'si işte uyuşturucu ticaretinden dolayı ekstra ekledik. İşte %25 başka bir şeyden ekledik. %10 zaten sabit herkese eklemiştik falan gibisinden. Bu birinci aşama. Bu tabii bir önemli bir şey. Çünkü eğer böyle bile kalsa, yani her ne kadar çok ideal olmasa da ticaret için böyle bile düzenli olması bir gene bir düzen sağlayacaktır. İkincisi de Evet.
Belirsizliği ortadan kaldırmış olacak.
Bu mineral konusu aslında biraz ilginç. Yani Çin böyle bir zeytin dalı uzattı aslında Batı'ya. Bana öyle geldi. Yani hani sanki şöyle bir mesaj verdi. Ya tamam, birbirimizi çok böyle yiyip bitireceğiz gibi ama bunun da sonu gelmez. Gelin. Yani Çin şunu gösteriyor aslında. Ben onu anlıyorum. Günün sonunda Çin'in derdi ticaret yapmak, para kazanmak. Yani o yüzden diyor ki tamam, siyaset bizi engellemesin. Biz her ne kadar komünist bir ülke olsak da dibine kadar market ekonomisi olan bir ülkeyiz. O yüzden gelin biz ticaretimizi gene yapalım. Biz size satalım mineralimizi. Siz bize paranızı getirin vesaire. Yani gene ticaretin akmasını istiyor ki Çin'in de ihtiyacı var. Çünkü Çin'de de bir duraklık dönemine girmiş gibi bir halde orası da. Yani biraz büyüme konusunda sıkıntı yaşıyor. Hatta nüfus konusunda da sıkıntı yaşıyor. Mesela tek çocuk politikası kalktı ama hala çocuk sayısı artmıyor vesaire. O yüzden onun da kendi dertleri var aslında. Çaktırmamaya çalışıyorlar ama o yüzden bence Amerika ile aslında deal yapmak hani Çin şey gibi değil.
Evet.
Yani bence iki tarafta ne kazandı ne kaybetti. Gene biraz daha böyle kavga edildi, edildi, edildi. Gene herkes aynı yere oturdu.
Tam olarak Trump style dediğimiz style bu zaten.
Evet, biraz öyle bir şey oldu aslında yani.
Evet. Yani ben Çin konusunda Çin'in zaman kazanmaya çalıştığını düşünüyorum Furkan. Çin hazır değil. Çin soğuk savaşa hazır değil. Ordu olarak hazır değil. Siyasi olarak hazır değil. Ekonomik olarak henüz istediği düzeyde değil. Ve o zamana kadar olabildiğince tahribatı azaltarak büyümeye çalışıyor. Ama diğer tarafta da bir önceki soğuk savaşı kazanmış bir devlet var. Ama çok borçlu bir devlet var. Bu çok borçlu devletin bu sürdürülebilir rakamların üstüne çıktığı düşünülen borç rakamını düşürmesi gerekiyor. Herkes bununla ilgili farklı plan yapıyor. Trump'ın planları birazcık daha radikal oluyor. Ama kim gelirse gelsin mevcut düzeni devam ettirme ihtimali çok düşük diye görüyorum. Bu düzen çünkü Çin'i bir numara yaptıracak bir düzen. Ondan dolayı bir düzen değişmeliydi ama Trump'ın yeni düzeni daha mutlu mu eder, daha mı Amerika'yı yükseltir, düşürür bunu göreceğiz. Bizi izledikleri için izleyenlerimize teşekkür ediyoruz. Yeni takipçilerimiz var, onlara hoş geldiniz diyoruz. Devamlı takipçilerimize özellikle birinci yılımızı doldurduğumuz şu günlerde bizi izledikleri, bizi takip ettikleri, bize destek oldukları için çok teşekkür ediyoruz. Ve sana da ayrıca bu istikrarın, bu özverin, çünkü izleyenler bilmiyorlar ama şu anda kendisi yeni bir ülkeye giriş yapalı herhalde 1-1,5 saat oldu.
Evet.
Ama yayına katıldı. Ben ayrıca teşekkür ediyorum.
Bizi izledikleri için teşekkür ediyor ve önümüzdeki hafta görüşmek üzere diyorum.
Ben de herkese teşekkür ediyorum. Bizim istikrarımız onlar sayesinde. İnşallah nice yıllara diyelim. Haftaya görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.